Turuncu roket. Aya zar zor kaçtık. İnşallah bizi burada bulmazlar. Evet. Çünkü nasıl arabası bizi şeye çevirir. Tavuk döneri. Evet. Peki şey nerede? Rock, diğer rock. İç roket nerede? İç roket yakaladı. Gel kaçalım. Hıa, hoha, hoha, hiya, hoha. Ha. Hem. Bakın. Geldik. Bebeğim. Hmm, burası ne? Mars mı? Ne Mars? Turuncu roket. Ay. Burası ay. He, şu zay olan ay. Ne zayı? Ay, ay. Ay, zay. Zay nedir? Ne oldu mavi rokette? Bakıyorsun öyle. Ay diyorum ay. Ne zarı? Hey yay. Mavi roket niye? Gene niye bakıyorsun? Yay mı dedim ben? Ay. He, nay. Ee, sence naylon poşet olabilir mi? Ay diyorum ay. Evet turuncu roket. Bilge roketi. Bilge roketi mağarasına giriyoruz.
Onu ben mi konuşuyorum?
Evet.
Simit mi istiyorsun poğaça mı? Evet mavi roket. Şimdi mağaraya gidelim.
Sen.
Haydi. Ah ah bu mağara çok karanlık. Ben korkuyorum. Nereye sığınayım? Bir ışık yok mu? Aman aman ben dışarı çıkmak istiyorum bu mağaradan. Ah ah bu mağarada ışık yok mu? Hemen şurada bir ateş yakalım.
Hadi turuncu roket. Bilge roketi bulacağız.
Haydi bakalım arkadaşlar, odun toplamaya gidelim. Koca bir ateş yakalım, mağarayı ısıtalım ve ışıklandıralım. Mavi roket sen niye gelmiyorsun? Mavi roket haydi gel bakalım. Gelmezsen ben gider odun toplarım. Şimdi koca bir ateş yakacağız. Etrafında güzele oturup muhabbet edeceğiz. Nereye gidiyoruz? Nereye? Ah ah mağaranın ta en kısa yoluna mı gittik? Vay be buradaki mağarada. Ah ah ah.
Mağaradan ışık gözüktü. Ah, mağaranın çıkışına doğru ilerlemeye başladık. Mavi roket de olsaydı birlikte muhabbet ederdik.
Hem kardeşim nereye gitti acaba? Heh, turuncu roket. Sonunda buldum seni.
Aa, aha mavi roket hoş geldin. Sabahtan beri senin hasretliğini çekiyordum. Sen gelmeyince, sen olmayınca hayatın tadı yok. Haydi birlikte gidelim.
Tamam hadi turuncu roket. Gidelim artık şu odun toplamaya.
Haydi tamam, odunu toplayalım ama koca bir ateş yakalım mağaranın içinde. Haydi bakalım, haydi.
Hadi turuncu roket artık portala girelim.
Haydi tamam girelim, haydi gidelim. Bir mağaradan çıkaralım.
Evet ama yanınızda Bilge Roket olması lazım.
Tamam, tamam haydi mağaradan çıkalım, şelaleye gidelim.
Hayır. Portala gideceğiz.
Evet, tamam portala gidelim.
Turun, portala gidelim turuncu roket.
Tamam. Tamam, tamam ben turuncuyu mu seslendireyim?
Evet başladı.
Haydi gidelim bari.
Acaba az önce vızıldayan sinek hala vızıldıyor mu? Neyse biz bu soruyu bırakalım ve gidelim.
Haydi gidelim. Haydi geldik. Haydi mavi roket. Haydi mavi roket. Ne yapacağız? Söyle bakalım.
Şimdi içeri gireceğiz.
Haydi şimdi içeri girelim. Bilge de mi?
İlk defa bir Bilge Roket roketin.
Bilge roket de mi giriyor?
Evet.
Ey mavi roket, Bilge roket hep birlikte içeri girelim.
Hadi o zaman artık girelim ama ben kendimi temizleyeyim.
İyi temizle, temizle. Oralara sürme, oralarda şey var.
Tamam.
Mağaralara girme. Tamam, haydi mavi.
Ma Mavi roket gitti, sırada ben gireyim.
Haydi.
Başla.
Haydi tamam ben de beni de atlayayım. Ben de at. Haydi ben de şeye çıkayım. Kuleye çıkayım. Bilge uçağın yanına ben de gideceğim.
Evet. O, burası da benim kulem. Çünkü Bilge Uçak benim kardeşim.
O zaman Bilge roket çıksın oraya. Haydi mavi mavi roket biz de çıkalım. Ben Bilge'nin yanına çıkayım.
Burada benim sözüm dinlenir turuncu roket.
Haydi sen.
Şimdi olan şeyleri hemen hatırlayalım.
Öyle bak.
Ama turuncu roket benim canım çok çikolata çekmişti geçen akşam.
Tamam tamam. Çikolata almaya gidelim ama gidip ben annemden bir müsaade isteyeyim. Ondan sonra gidelim.
Evet turuncu roket sen bana kızmamış mıydın şey? Tüm akşam çikolata yiyip televizyon izleyip geç geç uyu, uyuyup çok geç kalktığım için.
Tabii tabii niye kızmayayım? O kadar çikolata yenir miydi? Sen dört tane beş tane çikolata yedin sonra.
Lokumlar da söylesin.
He, lokumla mı yedin sen? Çikolatanın yanında lokumla mı yedin?
Evet maalesef ki turuncu roket.
He. Kaç kaç şey yedin? Kaç kutu yedin lokum?
Yüz.
Yüzlü aha Aha bak hele ya, yüz kutu yenir mi ya?
<laughs>
Yüz tane mi yedin? Yüz kutu mu yedin?
Evet, evet. Turuncu roket uzaya fırlatma zamanı geldi.
Haydi uzaya fırlat, haydi uzaya fırlat.
Geri sayım on, dokuz, sekiz.
Baban da geldi. Ulan biz çikolata almayacak mıydık?
Evet, bu NASA arabası. NASA arabası NASA şirketini yok etti. Artık NASA bu araba.
O zaman ben bunu tanıtayım. Haydi bunun çekimini yap.
Evet, bu NASA arabası. NASA arabası NASA şirketini yok etti. Artık NASA bu araba.
O zaman ben bunu tanıtayım. Haydi bunun çekimini yap. Arkadaşlar şu anda üç yüz elli kişilik sekiz milyar.
Hadi.
He, arkadaşlar bu gördüğünüz roket sekiz milyar insanı uzaya taşıyabilecek son model efendim katlardan oluşan koca bir roketimizdir. Bu roket efendim şeyle, nükleer enerjiyle çalışıyor. Bu, e, yapılan
Yeter artık anlatma tanıtıcı. Evet, seni uzaya gönderiyoruz.
evet yapılan hesaplara göre bir yıl yakıt almadan uzaydan dolaşabilme kapasitesi var. Şu anda
on, dokuz, sekiz.
Hey, kendimi tanıtalım. Arkadaşlar şu anda e, tüm insanlar binmiş oldu ve şu anda ufak ufak uzaya doğru yol almaya başladık. E,
Hadi aya.
insanların hepsi gayet heyecanlı. Şu anda aya kavuşmuş bulunuyoruz.
Aa, kötü sinekler roketi farklı yere götürdü.
Arkadaş götürme getir, arkadaş götürme getir. Ah, ah.
Aa, kötü sinek.
Şöyle bak.
Ama turuncu roket benim canım çok çikolata çekmişti geçen akşam.
Tamam, tamam. Çikolata almaya gidelim ama gidip ben annemden bir müsaade isteyeyim. Ondan sonra gidelim.
Evde turuncu roket sen bana kızmamış mıydın şey? Tüm akşam çikolata yiyip televizyon izleyip geç geç uyu, uyuyup çok geç kalktığım için.
Tabii tabii, niye kızmayayım? O kadar çikolata yenir miydi? Sen dört tane beş tane çikolata yedin sonra.
Lokumlar da söylesin.
He, lokum da mı yedin sen? Çikolatanın yanında lokum da mı yedin?
Evet, maalesef ki turuncu roket.
He, kaç kaç şey yedin? Kaç kutu yedin lokum?
Yüz.
Yüz lira. Aha, aha bak hele ya, yüz kutu yenir mi ya? Yüz tane mi yedin? Yüz kutu mu yedin?
Evet, evet. Turuncu roket uzaya fırlatma zamanı geldi.
Haydi uzaya fırlat, haydi uzaya fırlat.
Geri sayım on, dokuz, sekiz.
Baban da geldi.
Ulan biz çikolata almayacak mıydık ya mavi roket ya? Çikolata almayacak mıyım? Markete gidecek. Gidip annemden müsaade alıp gidelim markete.
Ne yapayım ya?
Ondan sonra uzaya gidelim.
Acil durumcu geldi.
Acil durum mu geldi? Ah ah beni nereye gönderiyorlar bak hele bak. Dünyayı bıraktık Mars'a gidiyoruz. Mars'a gidiyoruz. Mars'a giderken ah, ah, ah bir göktaşı bana çarptı ve şu an
Aa, düşüyorum.